Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle taş tozundan kalıp çıkartacağız. O kalıpla da ikinci partta da mum yapacağız. Şöyle bir miktar taş tozu alıyoruz. Ben kalıbı çıkartırken siz de abone olmayı unutmayınız lütfen. Destek amaçlı.
Ve bunlar da yarım saat beklemesi gerekiyor.
Bir saat falan bekleyecek.
Ve suyu fazla koyarsanız en fazla 2 saate falan olabilir. Ve çıkarttığınızda da kuru olmaz. Hemen çıkartamadığınızda falan kırılma ihtimali fazla.
Öyle kırılma olmuyor. Bu alçı olmadığı için Hamzacığım sen alçıyla karıştırdın anneciğim. Bu taş tozundan olduğu için öyle kırılması şey olmuyor. Bu daha sağlam oluyor.
Bunları kalıp olarak kullanacağız. Şöyle. Üstlerine ağırlık bir şey koymamız gerekiyor şu an.
Bardak.
Dur bir dakika. Şöyle tutar mıyız? Tamam, şöyle sabitleyeceğiz. İçine ben daha sonra su koyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.